Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugünkü bir
Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem yüzümü gösteriyorum hem de soru cevabımızı sonunda.
soru cevap arkadaşlar.
Evet, e, maalesef şu anda Duru'nun yüzünü gösteremiyorum. Çok özür dilerim, kusura bakmayın. Ama onun yerine şöyle kenara köşeye bir yere e, ben Duru'nun fotoğrafını koyacağım. Hiç endişelenmeyin. Onu da maalesef şimdilik fotoğrafını gösteriyorum ama bir şekilde ben onu bir ara hallederim. Onun gerçekten yüzünü canlı canlı görürsünüz. Şimdilik bu kadar. E, bir de umarım yani güzel çıkıyorumdur. Parlak veya kötü çıkıyor olabilirim. Bu kadar yapabildim. Bunun için de özür diliyorum ve yavaştan artık videoya geçiyorum. Ee, ilk sorumuzla başlayalım.
Evet arkadaşlar, birinci kişimiz Evet arkadaşlar, birinci kişimiz Prenses Azra T V.
Evet, okuyorum sorularını. Yaşın kaç, burcun ne, en sevdiğin renk, en sevdiğim YouTuber, en sevmediğim YouTuber, en sevdiğin yemek bu kadar. Umarım sana yeter demiş. Ee, arkadaşlar ben on iki yaşındayım. Burcum Kova. En sevdiğim renk pembe. En sevdiğim YouTuber Özgüç T V. En sevmediğim YouTuber yok arkadaşlar. Bence tüm YouTuber'lar gayet güzel içerikler üretiyor. En sevdiğim yemek mantı. Bu ve zaten burayı okumuştum.
Burada arkadaşlar bunların daha ayrıntılı istiyorsanız birinci soru cevap videosunu izleyebilirsiniz.
Ee, evet arkadaşlar, ben daha önce bir soru cevap videosu hazırlamıştım. Ee, tabii onu birçoğunuz izlememiş.
Ama sizler
Ee, ben onu kartlara falan olmazsa koyarım.
evet.
Oradan istiyorsanız ilk çektiğim soru cevap videosunu da oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi hemen oyalanmıyorum ve hemen ikinci sorumuza geçiyorum.
Ayşe Seyfur. Evet arkadaşlar, şimdi ise Ayşe Seyfur'un sorusuna cevaplayacağız.
Ayşe Teyfur yazmış. Sorular. P K X D'ye ne zaman başladın? P K X D'de hangi güncellemeleri girdin? En sevdiğim müzik, en sevdiğim uygulama demiş. Ee, P K X D'ye iki bin yirmi yılında başladım ama tam ayını bilmiyorum. E, hatırlamıyorum. P K X D'de hangi güncellemeleri girdim? Paskalya'ya girdim. Yılbaşına girdim. E, sonlarına doğru girmiştim. E, Halloween'ı yan hesabımdan girmiştim. E, yıldız güncellemesi falan filan, zaten onları sizler de biliyorsunuz. Evet, şimdi hemen sır... Aa, unuttuğum sorular varmış. En sevdiğim müzik. Ee, arkadaşlar ben pek fazla müzik dinleyen bir insan değilim. Ee, bu nedenle yani en sevdiğim de müzik yok. Ee, en sevdiğim uygulama. Ee, arkadaşlar açıkçası ben kullandığım bir sürü program var. Video düzenlemek için olsun, kapak fotoğrafı yapmak olsun, e, eğlence amaçlı olsun bir sürü program kullanıyorum, uygulama kullanıyorum. E, bunlardan en sevdiklerim sanırım e, kap-, iki tane var aslında.
Hatta daha fazla var da şimdilik ben iki tanesini söyleyeceğim. Ee, bir tanesi Photoshop, online kapak fotoğraflarımı falan hazırlıyorum. Yani birçoğunu oradan hazırladım. Ee, diğeri ise Camtasia, oradan da videolarımı düzenliyorum. O şekilde tabii bunlarla ilgili detaylı bir video istiyorsanız da yorumlar kısmında belirtin. Bunlarla da ilgili bir video yapabilirim isterseniz. Ve şimdi hemen sıradaki soruya geçelim.
Bu arada arkadaşlar ben de e, benimle oyunda ben sorularını okumak istiyorum ama ondan önce bir şeyim var. Ben de Nehir'den önce kendi kendime e, işte o kapak resmi nasıl yapılır diye öğrendim.
Hmm, evet Duru, öğrendin mi kapak resmi yapmayı?
Kendi kendime. Var.
Tamam, aslında öğrendikten sonra gayet basit. Her neyse. Ee, benimle oyun.
Benim oyun. Benim oyun.
Tamam Duru, oku sen soruyu. Tamam oku.
Sonra okulun özel mi? Annenin adı ve e, hedefin ne? Burcun ne? Neden oyun kanalı açtın? Ne olur ismimi oku ve videoya koy.
Şimdi hepsini sırayla cevaplandırıyorum. Okulum özel mi?
Okulun adı.
Evet, özel okula gidiyorum arkadaşlar. Ee, annemin adı ve yaşı arkadaşlar, yani annem istemiyor bunun açıklanmasını.
Annenin
O yüzden bu kadar özele girmeyeceğim. Ailem hakkında bilgi vermeyeceğim. O yüzden bu soruyu direkt geçiyorum, üzgünüm. Hedefim ne?
hedefin ne?
Arkadaşlar yani ben hedefim bin abone olmaktı ve onu geçtik zaten. Şu anda bin yüz aboneyiz. Videoyu yolladığımda kaç olur bilmiyorum. Ee, tabii artık kendime yeni hedefler bulacağım.
Ha bu arada arkadaşlar, bu arada arkadaşlar herkesin ama herkesin arkadaşlar spor bayramı kutlu olsun.
iki bin olur, üç bin olur, beş bin olur, on bin olur. Bakacağız ona. Evet.
Gençlik ve spor bayramı.
Evet, Gençlik ve Spor Bayramı olacak büyük bir ihtimalle bu videoyu izlediğiniz zaman. Yani bize göre yarın, size göre bugün olabilir, bilmiyorum. Ee,
Evet, bize göre yarın. Ama size göre yarın yani on dört şey on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı olabilir.
evet. Evet, ona bakarız. Şimdi hemen sıradaki soruya bakıyorum. Burcun ne? Zaten bunu söylemiştim. Burcum Kova. Neden oyun kanalı açtın? Ee, arkadaşlar yani zaten ilk soru cevabımızı, videomuzu izleyenler bilir. Ee, bizim kanalımız ilk önce oyun kanalı değildi. Eğlenceli çocuk videoları, oyuncak açılımları falan filan çekiyordum. Zaten bununla ilgili daha detaylı bilgiye ilerideki sorularda değineceğim. Ee, sonradan arkadaşlar ben artık bunu yapamamaya başladım. Yani artık bunlar için yaşım geçmeye başladı. Ee, bu nedenle artık gerçekten hem birazcık şey geliyordu ya, hem de çekmek yılda bir video geliyordu o zaman. Ee, biz de Duru'yla konuştuk falan vesaire. Ee, oyun kanalı olarak kanalımızı değiştirmeye karar verdik. Ve şu anda Muhteşem Üçlü'nün Maceraları olarak devam ediyoruz.
Bu arada arkadaşlar asıl merak
Zaten önceden buralara gelmeyi ben düşünüyordum ve Duru'nun da tavsiyesiyle artık dedim yapalım bunu. Ve o şekilde de başladık. Şimdi hemen sıradaki soruya geçiyoruz.
burada Leo da burada. Gamer Selin.
Demiş.
Bu değişik şekilli bir ad, tam okuyamıyorum ben. Sorularım: en sevdiğim şarkı, en sevdiğin arkadaşın P K X D ne zaman çıktı?
Gamer.
Hemen cevaplayayım. En sevdiğim şarkı zaten biraz önce cevaplamıştım, yok. En sevdiğin arkadaşım, e, yani Duru'yla adaş olan bir tane benim arkadaşım var. Zaten bilmiyorsunuz onu doğal olarak, o yüzden. E, yani Duru diye benim bir arkadaşım var, o. P K X D'nin on dokuz yılında, e, on üç Temmuz'da mı? on üç Temmuz'da mı öyle bir şeyde çıktı iki bin on dokuz yılında. Öyle bir tarihte çıktı. Ben de ondan bir yıl sonra zaten oynamaya başladım. Hemen sıradaki sorumuza geçelim.
Kerim.
Evet, hadi geçelim.
Şimdi Nehir Demirkıran. Benim sınıf arkadaşım oluyor kendisi. Eğer izliyorsa buradan selamlar veriyorum. Ben bunu okuyup ben cevaplamak istiyorum bu soruyu. Adopt Me oynamayı seviyor musun? Eğer oynuyorsan pek verirsin. Arkadaşlar Adopt Me'yi artık kaldıracak. Bu kadar söyleyeceklerim. <laughs> Nehir'de sıra.
Tamam, şimdi ben bu soruyu cevaplayayım. E, Adopt Me oynamayı aslında normalde seviyordum da bu aralar ben yani normalde çok fazla oynadığım için artık sıkılmaya başladım. E, aynı zamanda artık Adopt Me oyunu kaldıracağını açıkladı.
Evet.
E, ama bilmiyorum, belki kararlarından dönerler falan. Eğer oynuyorsan pet verir misin demiş. E, yani bilmiyorum, zaten Adopt Me kaldırılabilir, büyük ihtimalle kaldırılacak ama kaldırılmazsa bilmiyorum, belki öyle küçük bir pet çekilişi falan o tarz bir şeyler yapabiliriz, belki ona bakarız. Hemen şimdi sıradaki soruya geçelim.
Bence o çok yap.
Belki çekiliş yapabiliriz. Ee, yani direkt sana veremem, kusura bakma, çünkü eğer sana verirsem herkese vermem gerekir.
Evet. Çünkü
Yani benim zaten bin hayvanım yok. Ee, o yüzden hemen şöyle sıradaki soruya geçiyorum.
şimdi sıramızdaki soru unicorn oyun ee, şey sorular ya.
Unicorn oyun demiş. Sorularım: bundan sonra hep yüzünle mi video gelecek? En sevdiğin renk, YouTube'a ne zaman başladın?
Hayır.
Ee, arkadaşlar her zaman yüzümle olan videolar gelmeyecek. Ee, elimden geldiğince yüzümün olduğu videolar çekeceğim ancak, e, her zaman olmayacak.
Gelmeyecek video.
En sevdiğim renk zaten bunu kaç kere açıkladım, pembe.
Mesela sürekli
YouTube'a ne zaman başladın? Ee, ben iki bin on beş yılında Eylül, iki Eylül iki bin on beş tarihinde altı yaşındayken başladım YouTube'a. Ee, o zaman zaten oyuncak kanalı olmamızın da nedeni bu zaten. Hemen sıradaki soruya ben geçiyorum.
bu arada
Ezel Havin Kılıç yazmış.
Ezel abla Brawl Stars çeker misin? İstersen seni seviyoruz demiş.
Ee, Brawl Stars zaten çekmiştim. Hatta bir üç dört bölüm falan o tarz bir şey çektim. Hatta kostüm almadır birinci, ikinci, üçüncü, üç bölüm falan çektik. Ama o videolar izlenmedi P K X D'ye göre. İstersen kanaldan bakabilirsin. Eski videolara baktığında zaten, e, ilk çektiğimiz oyun videosu Brawl Stars videosuydu. E, yani bakabilirsin istersen. Brawl Stars oynuyoruz bir, iki, üç veya kostüm aldık gibi videolarım var. İstersen kanaldan bakabilirsin. Ama devamı gelmeyecek çünkü artık biz bir P K X D kanalıyız. Ee, o yüzden konudan fazla çıkmak istemiyorum. Seni seviyorum demişsin bir de, teşekkür ederim. Hemen sıradaki soruya geçiyorum.
Şimdiki sorumuz Pink Punk demiş. Sorular. Buyurun. Nehir Hanım.
Sorular. Adın ne? YouTube'da kaç yaşında başladın? Abin ya da ablan var mı? Evcil hayvanın var mı? Sorularım bunlar demiş. Ee, arkadaşlar benim adım Nehir.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Eski bölümde e, eğer bilmiyorsanız birinci bölümü daha net olarak algılarsınız. Birinci bölüm adımızı ve kendimizi tanışmış, tanıtmıştık. Bir de P K X'deki evlerimizi tanıtmıştık.
Evet, e, yani benim adım arkadaşlar Nehir. YouTube'a kaç yaşında başladım? Biraz önce söylemiştim. E, altı yaşında başladım. Abin ya da ablam var mı? E, abim veya ablam yok ama küçük bir kardeşim var.
Yok.
Zaten ekibimizin üçüncü üyesi.
Evet.
Onu daha önce videolarımızda gördüğünüz birkaç tane. Çok olmasa da bazı videolarda vardı. Evcil hayvanım var mı? Ee, evcil hayvanım yok. Şimdi hemen sıradaki sorumuza geçelim isterseniz.
Yani arkadaşlar Begüm Zümra Özkan altmış. Kardeş sen, sen oku ya da.
Tamam, okuyorum. Kardeşin, ablam veya abim var mı? Varsa adları ne? Kaç yaşındasın ve Duru kaç yaşında? Duru'nun P K X D'deki kodu ne? Arkadaşlarınızı yenileyecek misiniz? Duru ile eski arkadaşlarını silip yenilerini, yani istek atanları P K X D'deki arkadaşlarını yeniler misin? Ne olur eski arkadaşlarını silip istekleri kabul etsen demiş. Ee, şimdi ilk baştaki kendi so- sor.
Sen kendininkileri bence söyle.
Tamam, Duru'ya zaten şu an yanımızda, o da birazdan açıklayacak. Kendine sorulanları birazdan kendisi cevaplayacak. Kardeşin, ablam veya abim var mı? Kardeşim var, zaten biraz önce de söyledim. Kaç yaşında olduğunu da söyledim o zaman. Ee, P K X'deki arkadaşlarımı açıkçası bir ara yenilemeyi düşünüyorum. Çünkü e, arkadaşlık isteği atamayan bir sürü kişi var. Yani bilmiyorum, belki e, bir ara böyle bir şey yapmayı düşünüyorum ama şimdilik değil. Belki ileride daha büyük bir aile olduğumuzda bunu yapabiliriz. Şu anda da çok büyük bir aileyiz ama biraz daha kitlemizi büyüttükten sonra bunu yapabiliriz belki.
Belki arkadaşlar üç bin, belki dört bin, belki de beş bin abonemiz var.
Bakacağız ona. Evet, ona bakacağız. Zaten beş bin abonede gerek kalmayacak ama olsun. Neyse, şimdi sıra senin sorularında Duru, başla bakalım.
Arkadaşlar Duru kaç yaşında demişsin? Bir, Begüm Zümra Özkan, ben arkadaşlar üç, üç yaşındayım diyecektim, on yaşındayım arkadaşlar. Ama P K X'deki kodu arkadaşlarınızı yenileyecek misiniz Duru ile eski arkadaşlarınızı silip yenilerini, yani istek atanları P K X'deki. Şimdi bir şey diyeceğim, ben kendi kodumu şu an hatırlamıyorum ama Prenses Türk kanalına girerek onu bulabilirsiniz. İkincisi, e, yenilemeyi düşünüyor muyuz? Bir, mu, e, muhteşem üçlü macera çektim. Nehir'in de dediği gibi daha büyük aile olunca e, daha büyük aile olunca arkadaşlar belki tekrardan yapabiliriz ama şu anlıkta düşünmüyoruz dediğimiz gibi.
Hemen sıradaki sorumuza geçiyorum.
İrem Orhan abla bize P K X D'den başka oyun videosu çek, çekecek misin? Hayır, çekmeyeceğiz. Ben şimdiden cevapladım.
Ee, zaten Evet, zaten bunu daha önce de cevaplamıştım. Ee, P K X D'den başka oyun çekmeyi şu an düşünmüyorum.
Ben cevap.
E, çünkü zaten bir ara denedim. Roblox Epic Mini Games oynuyoruz videosu çektim geçen günlerde. Ama izlemediniz. Ee, izlemediğiniz için de yani video onun dışında gelmeyecek. Sadece P K X D gelecek. Neyse o zaman sıradaki soruya geçelim.
Bir şey soracağım. Ee, Ferit ama e, Duru senin neyin oluyor sorusunu ben cevaplamak istiyorum çünkü neredeyse benimle ilgili soru. Seninle ve benimle aramızda sen diğerlerini cevapla, ben Duru şeyini cevaplayacağım. Duru senin neyin oluyor onu ben cevaplarım.
Peki tamam. Ee, kaç yaşındasın? Zaten söylemiştim. on iki yaşındayım. En sevdiğim renk pembe. Ee, biraz Duru senin neyin oluyor?
Ben soruyorum.
Onu söyle Duru.
Duru senin neyin oluyor demişsin. Duru, e, ay Duru diyorum. Nehir benim kuzenim oluyor.
Evet, e, Duru benim kuzenim.
Yani e, Nehir kuzenim oluyor. Karıştı şu an. Nehir'e göre ben onun kuzeniyim. Bana göre Nehir benim kuzenim oluyor.
Evet, ben bu soruları diğer videoda da söyledim. Bu soruları çeker misin lütfen demiş. Zaten cevaplıyoruz şu anda. Hemen sıradaki soruya geçelim.
Evet. İrem Orhan, evet arkadaşlar İrem Orhan tekrardan sormuş. Canlı dersin oluyor mu? Tabii ki de oluyor. Olmazsa olmaz.
Yani evet, kesinlikle bu olmazsa olmaz bir şey. Zaten kesinlikle canlı derslerim oluyor. Hem de yoğun oluyor.
Evet şimdi <laughs> evet. Bayağı dörtte dörde on geçe falan bitiyor Nehir'inki. Benimki üç yirmi beşte bitiyor.
Evet, şimdi sıradaki soruya geçiyorum.
Şimdi son, sonuncu arkadaşlar, sonuncu e, şeyimizde Yusuf Çevik demiş.
Sorular. bir. En sevdiğin arkadaş ne? iki. Kaç yaşındasın? üç. Nerelisin? dört. Videolar seni kaç saat uğraştırıyor? beş. En sevdiğin renk ne? altı. En sevdiğin kitap ne? yedi. En sevdiğin müzik ne? Ee, en sevdiğim arkadaşımı zaten biraz önce açıklamıştım. Kaç yaşında olduğumu da söyledim.
Doğru.
Artık bunları geçeceğim çünkü aynı şeyleri sürekli söylemekten yoruldum. Ee, şunu soruyu cevaplamamıştım. Videolar seni kaç saat uğraştırıyor? Ee, şöyle söyleyeyim, beni bu videolar gerçekten aşırı fazla uğraştırıyor. Yani benim bazen gecenin ikisinde yattığım oluyor, yani o kadar uğraştırıyorum. Saatlerce videonun hazırlaması olsun, onun kapak fotoğrafını hazırlamak olsun, onu düzenlemek olsun, dışa aktarmak olsun falan. Gerçekten çok uzun saatlerce çalışıyorum. Yani bir üç üç buçuk saatimi falan alıyordur diye düşünüyorum. Başka cevaplamadığım bir soru var mıymış? En sevdiğin kitap ne? Ee, en sevdiğim kitap, yani ben şimdi kitap okudum da e, yani en sevdiğim kitabı hiç düşünmedim. Yani zaten artık pek adlarını da hatırlamıyorum. En sevdiğim müziği de zaten daha önce açıklamıştım. Şimdi sıradaki soruya geçelim.
Yok. Yok ki, var mı?
Aa, zaten sorularımız bitmiş arkadaşlar. Başka soru kalmamış zaten.
Bu arada arkadaşlar oluyor.
Evet, şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna gelmeden önce küçük bir şey duyurmak istiyorum. Biraz üzücü biliyorum ama bunu söylemem lazım. Ee, evet, yani maalesef ara vermek zorundayım. Benim sınavlarım yavaştan başlıyor artık. Ee, son sınavlar olacak. Tam tarihi henüz belli değil. Ee, eğer ol-, olma, olmama ihtimali de var hala ama büyük bir ihtimalle olacak. Eğer olmazsa zaten video çekmeye devam edeceğim. Yine çok düzenli olmasa da, e, çekmeye devam edeceğim. Ee, ama tabii eğer olursa da zaten eğer iki hafta boyunca kanala video gelmezse anlayın ki benim sınavlarım başlamış demektir. Yani bu büyük bir ihtimalle, e, bu videodan sonra büyük bir ara vereceğiz diye düşünüyorum. Ve yavaştan artık videonun sonuna gelmek istiyorum.
Arkadaşlar e, Muhteşem Üçlü'nün Maceraları kanalım hariç diğer kanallara söz veriyoruz. Aralıksız videolar gelecek genellikle. Bunu da şimdiden bilgisini vereyim. Hele Prenses kanalımıza gelecek.
Evet, dur.
O kesin.
Evet, Duru zaten, e, onların, onun sınavı yok şu anda. E, o yüzden onu, o devam edecek normal içerik çekmeye.
Galiba beni aradan çıkarma.
Artık yavaştan isterseniz videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı kesinlikle unutmayın.
Eğer beğendiyseniz like atmayı, hala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye.
Bay bay.